Alya, ne yapıyorsun? Yüzüyor musun? Nasıl yüzüyorsun bakayım göster. Yüz ama öyle mi? Ellerinle de yüz. <laughs> Nasıl yüzüyorsun ya? Ne bu, gemi mi var burada?
Evet.
Bak orada su varmış. Hop.
Abla hayatımda ilk kez çok güzel.
Hadi kay bakalım. Beğendiniz mi? Atla bakalım. Oo. <laughs> Beni de ıslattın ya. Sen de mi kayacaksın? Ama içinden girebilirsin. Dışından mı giriliyor?
İçinden girilmiyor ki.
Hadi gidin bakalım. Hadi Aras göster onlara. Merhaba arkadaşlar.
Görüyorsun zaten.
Hadi. İlk önce bir yan mı kayıyor? Bir, iki, üç. Hop. Aferin. Beni ıslatıyorsunuz ya.
Sen de, sen de girmeyecek misin?
Tek tekinin.
Anne ne yapayım gel.
Ali korktu mu?
Gel abla.
Alya?
Ali gel ben.
Neden kaymadın anneciğim? İstemiyor musun? Tamam. Aras kaysın o zaman.
Ali gel.
Buradan atla. Buradan atla o zaman.
Ali Ali Ali.
Olmaz mı? Atlama. Tamam. Ali yine küstü arkadaşlar. Hadi sen kay.
Ali.
İstemiyormuş abisi. Oo, Aras geldi yine beni ıslattı ya. Alya.
Abla.
Alya. Yüz bakalım.
Abla.
Bakayım.
Abla. Ali gel kaçacak.
Bir yanda kayıyor. Hadi hoppala. <laughs> Efendim anneciğim. Ne? Kolluk mu? Ama şu an kolluk arabada kaldı. Unuttuk.
Akıyor ya bayağı.
Zaten burası bak küçücük. Yüksek değil. Yüzebilirsin.
Abla hadi sen girin.
İçten giriş yokmuş arkadaşlar ya. Yanlış görmüşüm. Nasıl, eğleniyor musunuz? Kim mutlu? Sen de mi? Ali hadi o zaman kapanışı sen yap. Arkadaşlara bay bay yap. Yapmıyor musun? Küstü arkadaşlar. Hadi. Videoyu kapatalım artık. Son kez Aras'ın atlayışıyla kapatalım. Hop. Aferin sana arkadaşlar. Aras çok güzel yüzüyor. Bay bay yap arkadaşlara. Bay bay. Görüşürüz.